Mert. Mert.
Efendim baba.
İfademi vereceğim, söyle gelsinler.
Tamam, tamam.
Nereye?
Asıl sen nereye? Gitmiyor muydun eve?
Geldim işte. Sen nereye?
Ha, polislerin yanına gidiyorum ya. Babam ifade verecekmiş de.
Şimdi mi? Ne acelesi varmış? İfade veriyormuş. Babam ifade verecek durumda mı?
Gayet iyi, gayet iyi. Sen bunu düşünme.
Ne diyecekmiş peki polislere? Bir şey dedi mi?
Vallahi ne diyecek? Kartal beni vurdu diyecek. Ne diyecek başka? Şş, bana bak, bana bak, bana bak. Ya. Sakın karıştırma ortalığı.
Siz ne istiyorsunuz bizden ya? Ha?
Bir şey diyeceğim. Allah aşkına biz biz diye bahsettiğin kişi kim? Ha? Söyle kim?
Kartal'la ben.
Kartal'la sen.
Kartal'la ben, evet.
Çık şu hayal aleminden, çık çık. Çık kafa yerin, dön bir bak haline.
Vallahi benim bir şikayetim yok. Bana ne geliyorsa Kartal'dan gelsin.
Bana bak. Benim asabımı bozma, tamam mı? Benim babam içeride yatıyor adam yüzünden. Anmayacaksın o adamları da benim yanımda.
Anlayacağım. Anlayacağım. Ölene kadar Kartal'ın adını anacağım, var mı?
An lan, an. An peki nerede o adam şimdi? Ha? Nerede? Kimin yanında? Ha? Söyle. Söyle. Yazık, yazık. Yazık şu halini görmeseydim. Yazık kafayı yedin iyice şu haline bak. Bir de bunlar yetmiyormuş ki babama sırt döndüm. Farkında mısın?
Nasılsın?
İyiyim. Gel. Hepsi geçecek. Her şey düzelecek. Seni üzmelerine izin vermeyeceğim.
Nasıl olacak o?
Ben varım kızım.
Ya sen üzersen beni?
Ben seni hiç üzer miyim? Canımsın sen benim.
Ya üzersen?
Beni üzmemek için her şeyi yapar mısın?
Yaparım tabii, sen ne istedin de yapmadım.
Her şeyi mi?
Her şeyi.
Ne söyleyeceksin polislere?
Ne söylememi istersin?
Sen ne söyleyeceksin?
Gerçeği.
Gerçek ne?
Biliyorsun.
Biliyorum Kartal yapmadı.
Ama yaptı kızım.
Deme öyle. Öyle deme. Ben inanmıyorum.
Bana da mı inanmıyorsun?
Baba ne olur yapma. Ne olur yapma baba. Beni Kartal vurdu deme.
Kızım her şey düzelecek. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Hiçbir şeye ihtiyacın olmayacak. Hiç kimseye, bunu bil yeter.
Tamam ben biliyorum sen beni bırakmazsın ama olmaz. Kartal'ı verme onlara.
Keşke dediğin gibi olsaydı. Vermezdim o zaman.
Yok. Sen de olsan ben inanmıyorum. Kim ne derse desin inanmıyorum. Baba ne olursun. Baba ne olur verme onlara. Bak ben senden başka hiçbir şey istemiyorum gerçekten. Yemin ediyorum. Bir tek bunu istiyorum ne olursun. Baba öldürme beni. Baba ne olur öldürme beni. Ne olur baba.
Doktor izin verdi o zaman konuşmasına. Şimdi sorun olmasın.
Babam icazet almaz. Hazırım diyorsa hazırdır.
Gel. Bir dakika, siz giremezsiniz.
İyi de benim de girmem lazım.
Kurallar böyle Mert Bey. Daha sonra babanızdan öğrenirsiniz ifadesini.
Tamam.
Aziz. Baba. Baba.
Ne oldu?
Aziz arıyor. Aziz arıyor. Ne yapacağız? Bir şey. Alo.
Evet memur bey, ben hazırım.
Aziz Bey, en baştan anlatır mısınız? Bu olay nasıl cereyan etti?
Karım hastaneye kaldırılmıştı.
Neden?
Küçük bir kaza geçirmişti işte, onun yanına gittim ziyarete, yolumu kesti.
Kim?
Damadım. Kartal Sakallıoğlu.
Damadınız neden önünüzü kesti? Aranızda bir husumet mi var?
Valla bana göre yoktu ama meğer damadım benim karıma aşıkmış.
Bunu size kendi mi söyledi yoksa bir varsayımdan mı ibaret? Siz bu konuya nasıl vakıf oldunuz?
Ne önemi var ki? Yani evli barklı bir adam kayınpederinin karısına aşık olmuş işte.
Peki Aziz Bey, damadınız önünüzü kesti. Daha sonra ne oldu?
Derdi beni ortadan kaldırmakmış meğer. Konuşalım dedi. Silahlıydı, itiraz edemedim.
Konuştunuz mu peki?
Yok. Beni arabasına götürdü. Sonra da işte olayın olduğu yere gittik.
Orada ne yaptınız?
Dil döktüm, yapma etme dedim. Yani unutalım gitsin dedim. Gençsin. Dinlemedi, nafile, gözü dönmüş.
Aziz Bey, Kartal Sakallıoğlu mu vurdu sizi? Aziz Bey, lütfen soruma cevap verin. Sizi damadınız Kartal Sakallıoğlu mu vurdu?
Evet. Beni damadım Kartal vurdu.
Hayır, hayır.
Emin misiniz? Bu tür vakalarda gerek heyecan gerek korkudan bazı şeyler tam olarak hatırlanmayabilir.
Eminim, beni damadım Kartal vurdu.
Etrafta başka hiç kimse yok muydu?
Hayır, yalnız ikimiz vardık.
Peki Aziz Bey, biz ifadenizi temize çekelim. Daha sonra tekrar sizi rahatsız edeceğiz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ha, işte. Aziz Alkan bu işte.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Sırf hırsı uğruna. Sırf yenilmemek için Kartal'a kıydı. Nasıl bir insan o Allah'ım ya, nasıl bir insan o? Baba. Baba bir şey yapmadı, bir şey yapmadı.
Tamam mıdır?
Tamam, babanızın ifadesini aldık. İsterseniz siz bizimle gelin, ifadeyi bir temize çekelim, bir kopyasını da size verelim. Babanızın izni var.
Tabii tabii gidelim.
Buyurun.